Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta duvar kırmaca oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Duvar kırmaca. Bakın bu bizim kassız mülayim. Oo, bana kassız mı diyorsun? Bak şimdi burayı nasıl yıkacağım. Ah, gördün mü? Oha. Ah, ah, ah. Adam ulti açtı. Oh, elim acıyor. Oğlum bıraksana. Seni haksız çıkaracağım. İh, ih. Tamam artık. Evet, haklıymış. Kas yapmalısın. Kassız mülayim. Doğru söylüyorsun. Dıt, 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 dıt. Daha hızlı bile koşamıyorsun. Ah. Hu, dıt, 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 dıt. Evet, bizim arkadaşlar kassız mülayim şu an kas yapıyor. Ve hediyeler varmış. 150 kas. Yapay kas abi. Doğru aslında. Yapay kas aldık. Ama kas kastır. Şimdi kırmaya gidiyoruz. Dıt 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 dıt. Püf, püf, püf. Ah, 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 ah. Bana eskiden dövüşçü mülayim derlerdi. Şimdi seni haksız çıkaracağım abi. Hadi çıkar da görelim sıkıyorsa. Ah. Bu neymiş? Bak gördün mü? Tüm duvarları yıktım. Dıt, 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 dıt. Oha, harbiden yıktın. Şimdi gene yıkacağım. Ne garip duvarlar var ya burada. Harbiden çok garip duvarlar var. Şimdi bu kutudan, bu şeyden açabiliriz. Bak ben şu dört kafalıyı istiyorum abi. Abi galiba en kötüsü geldi. Yendi iki kere. Şansımıza bak ya. Senin şansında ama bu benim değil. Abi oynayan sensin ama. Bak sus be. Şimdi daha fazla kas yapıp daha hızlı şey yapalım. Duvarları yıkalım. <clears throat> Ve diğer dünyaya geçelim. Diğer dünya mı? Evet abi, bilmiyor musun? Diğer dünyalara geçeceğiz daha. Galiba biz yandık. Adamlara bak, bir de bize bak. Abi bence bizde bir şey yok. Eldivenlere bakalım.
Abi benim elime bir şey oldu. Hı? Abi elime çorap giydim. <laughs> Ben yaptım ki. 5 winsimiz oldu. Bir 5 wins daha yaparsak diğer dünyaya geçeceğiz. Diğer dünya nerede ya? Abi bilmiyor mu? Bilmiyorum dedim ya. Çorap eldivenli. Abi şunu deme ya. Bak şurada işte. Bak buradaki portaldan 10 wins sonra geçeceğiz. He, tamam. Abi, abi, abi. Hadi şimdi başlayalım vurmaya. Dın. Ve böylece bir serüven başlar. Abi elim acı. Bence artık çok hızlı duvarları kırabileceğimi düşünüyorum. Bence de baksanıza. 558 güç oldu arkadaşlar. Ve petlerimiz sayesinde de artı 3-3 veriyor. Şimdi kırmaya başlıyoruz. Ah, yeah, oh, yeah, ah, oh. Benden güçlüsü yok bu dünyada. Oh, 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 i, i, oh, i, i, ah, oh, i, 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 oh. Gördün mü? Oh.
Later. 3 hours later, the next day.
Abi 10 wins kastım bak. Portalı açtım. Sonunda be. Ama ben bir yumurtadan açacağım. Keşke açmaz olaydım. Bak artık hem çok fazla gücüm var. Ve yeni eldivenlerim. Çok fazla gücüm olduğu için bakın her şeye tek atıyorum. Artık atamıyorum. Ve artık portaldan geçmenin zamanı geldi. Gidiyoruz. <gasps> Nereye geldik? 3000 mi? Hayır. Daha fazla kasmalıyız. Evet. Bizim petlerimiz nasıl? Hiçbir şeye yaramıyor. Evet, üçünü de taktık. Tamamdır. Ah, ah, ah. Sağdan soldan üstten alttan. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Pu, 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 Oh, gördün mü, çok proyum ben. <gasps> Bakın yepyeni bir pet geldi. Ne pet abi, ben görmüyorum. Sen göremezsin tabii oğlum. Niye boşta yumruk atıyorsun? Bilmem, canım istedi. Huh. Artı 150 mi? Yuh. Da ben bunu da takmak istiyorum. Ama bunu da takmak istiyorum. Heh. Ama bunu da takmak. Ama bunu da takmak. Ama bunu da tak. Yok arkadaşlar, en fazla şey 3. Abi biz içimde çok büyük bir güç hissediyorum. Ne oldu sana böyle? Çok güçlüyüm artık. Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Yer sallanıyor. Bu ne güç böyle? Ne oluyor? Ne oldu öyle ya? Bilmiyorum, mor bir şeye dönüştün. Ah, ah. Şu mor pet yüzünden. Bu mor pet yüzünden oldu hepsi. Ne mor peti? Şu etrafımda dönen mor pet mi? Evet. Bakın şu. Heh, heh, oh. Ama hala çok güçlü hissediyorum. O seni zaten çok güçlü yaptı. Ah, harbiden de çok güçlüyüm. Her vuruşumda 156 kas alıyorum. Ve 18.000 gücüm var. Ben bu dünyanın en güçlüsüyüm. Duydunuz mu? Evet, duymadık. Duyduk zaten, tüm gücünle bağırdın. Ben bu dünyanın en güçlüsüyüm artık. Tüm duvarları yıkacağım.
Çat çat çat. Çat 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 çat. Abi artık diğer dünyaya geçebiliriz. Başka dünyada mı var? Evet. Hah. Yeni bir dünya. Çöle mi geldik? Galiba evet. Şundan bir aç bakalım. En kötüsü çıktı. Ay. Bu bile daha iyiymiş yani. <clears throat> Ha, ha. Ben de sizi döverim he. Yani içimdeki gücü daha ortaya çıkarmadım. Bir şey diyeyim mi? Onlar seni çok pis döver. Bak adamlar diğer dünyaya geçiyor. Ama ben de geçebilirim. Ah, ih, ih, uh, ih, ih, ih. Çok zor. Eh, ah, uh, ih, uh, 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 ih, ah, ih, ih. Elim acıyor. Ah geçtim. 100 mü? Ne, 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 ne. Ben bundan açacağım. Bir kere daha açacağım. Açmaz olaydım. En iyi petleri tak. 6 veriyormuş. Vurmaya başlayalım biz.
Hours later, the next day, 6 months later, 2,000 years.
Oğlum ne yaptın sen? Yeah, abi kendimi çok güçlü hissediyorum. 100.000 kas ne? Hepsine tek atıyor. Oha oha. Şom ağzımızı açtık galiba. Hiçbirine tek atam.
Oh. Arkadaşlar, olan vinçlerimizle böyle bir şey aldık ve daha hızlı koşmamızı sağlıyor bakın. Abi, kendimi Flash ve Sonic'in birleşimi gibi hissediyorum. Oo, ne yapıyorsun sen? Ultimate modu açtım abi. Şimdi dönüşüyor. Hayır, yine buldum. Diğer dünyaya geçme vakti. Ah, geçtik. Evet abi. 250 mi istiyor? Şu çarkı bir çevirelim. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Abone